Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bildirimlerinizi açmayı ihmal etmeyin. Ve hemen airdrop'umuza geçelim. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere Ella Fund airdrop'undan bahsedeceğim. Videonun açıklama kısmında vereceğim linkten arkadaşlar sizler de bu airdrop'a dahil olabilirsiniz. Buradan Crypto Wallet sekmesine tıklayacağız. Hemen şu şekilde tıklayalım. Burada isminizi yazacaksınız arkadaşlar ve mail adresinizi yazacaksınız. Mail adresinizi yazdıktan sonra e-posta adresinize gelen aktivasyon kodunu arkadaşlar linkini onaylamanız lazım. Hemen şu şekilde geliyoruz. Confirm my request linkine tıklıyoruz arkadaşlar. Yani linkimizi doğrulamak için. Buraya tıkladıktan sonra hemen şöyle bir sistemimize giriş yapalım. Sistemimize giriş yaptıktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 100 tane Ella token bizlere verdi. Yani 100 tane Ella token arkadaşlar toplamda 100 dolar yapıyor. Peki bunun çıkışı var mı? Hemen arkadaşlar sizlere şunu göstermek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi borsada şu an listeli gibi görünüyor. Ve şu an tanesi arkadaşlar 1 dolar olarak görünüyor. İleriki zamanlarda yani şu an bununla ilgili bir açıklama yok. Ama biz her ihtimale karşı bizler bu airdrop'a katılalım. Ama eğer gelişme olduğu sürece ya da ne bileyim trade yapacağımız zaman arkadaşlar sizlere bu konu hakkında video çekip sizleri bilgilendirmiş olacağım. Bizler buradan arkadaşlar referans yoluyla eşimiz, dostumuzu, arkadaşlarımızı davet edip arkadaşlar hani Ella tokenler kazanabileceğiz. Ve buradaki balansımıza eklenecek. Ve buradan şu şekilde withdraw dediğimizde hemen şöyle bir tıklayalım. Withdraw dediğimizde şu an çıkış bakiyemiz herhalde müsait olmadığı için şu an bir çıkış işlemi gerçekleştiremiyoruz. Ben videonun açıklama kısmına arkadaşlar ne kadar da çıkış işlemi yapıldığını ben yazacağım. Şu an net olarak tam bilmiyorum. Bunu tam olarak öğrendiğim zaman dediğim gibi videonun açıklama kısmında sizlere bunu belirteceğim. İnşallah arkadaşlar kazançlı bir airdrop olur. Hani bu tarz airdroplara katılmakta her zaman yarar var demek istiyorum. Videonun açıklama kısmında gereken linkleri bırakıyorum. Sizler de bu airdrop'a dediğim gibi dahil olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de videom bu kadar. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.